Eyvallah abi, sana da hayırlı günler. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. İşte bunun için.
Niye? Biz zaten bu aralar hep dip dibeyiz. Malum.
Ben tek görüşeceğiz sanmıştım. Hani bu olaylar böyle oluyor gibisinden.
İcazet aldın. Yarın takımını gel al.
Bugün niye geldim o zaman?
Düğün yemeği için.
Ne için?
Düğün yemeği için.
Çok incesiniz sağ olun ama biz dün o işleri hallettik. Yedik yemeğimizi.
Ama benimle değil.
Hiç yırtınma, yırtamazsın.
Ne bu? Düğün yemeği adı altında yeraltı dünyasının altın kurallarını öğrendik mi yarışması mı?
Neyse ki çabuk öğreniyorsunuz ikiniz de. İyi olan kazansın o zaman. Dert yüzü görmeyin. Bir yastıkta kocayın.
Bunun bir formalite evlilik olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. O yüzden mevzuyu yumuşatmanın, hiç olmamış gibi davranıp unutmanın kimseye bir faydası yok.
İç iç. Olan olmuş. Unutsan ne, unutmasan ne. Artık ikiniz de yeni dünyadasınız. Bu evlilikle beraber giriş biletini almış oldunuz.
Ne güzel söyledin bak. Zaten bütün bu tantana giriş bileti için değil miydi? Üzerine koyacak başka bir şeyimiz de yok zaten. Bitecek gidecek. Bu kadar mesele yapmanın bir anlamı yok.
Yanılıyorsun. Bu evlilik gerçek bir evliliğe dönüşecek ister istemez. Neden biliyor musunuz? Behram adı vara yanlış yapmayacaksınız. O zaman ne oluyor zaten? Düz mantık. Birinizin yanlışı diğerinizle bağlar. Yani biriniz bir yanlış yaptığında diğeri de bedel öder. Sadece sizde değil, ailelerinizde.
Senin bir yanlışın mesela yeğenin Defne'yi bağlar. Senin bir yanlışın herkesi bağlar. Çapraz da alabilirsin. Senin bir yanlışın Kuzgun'un bütün ailesini yok edebilir. Yani çocuklar, siz artık karı kocasınız. Bitti.
Bu Behram da su kaçırdı ha. Öyle ne diyeyim?
Doğru.
Bizim bu yaptığımız her şey zaruriyetten. Anlatabiliyor muyum yani? Geçici işbirliği diyelim, öyle bir şey yani.
Bir dakika ya. Ben bu masada neyi kaçırıyorum? Sen ne kadar güveniyorsun Derviş Bey'e? Ben mi yanlış anladım? Siz Behram'ın adamı değil misiniz? Şimdi bu işbirliği, evliliği falan bu lafların masada geçmesi ne kadar doğru ben bilemedim.
Bu masada konuşulanlar bu masada kalır. Bu lafların edilmeyeceği masa daha büyük masa. Ben ikinize de yardımcı olmaya çalışıyorum. Atlı kovalamıyor. Gece daha uzun, hadi bakalım.
Arada iki lokma bir şey at ağzına. Biliyoruz sonra ne oluyor.
Ne kadar yerinde bir hatırlatma, bravo. Ben de tam unuttum diyordum o lanet ettiğim geceyi. Sağ ol.
Kimine lanet, kimine şükür. Hayırlısı artık.
Bir kurşun atıldığında insan ilk kimin önüne geçerse onun zaafı olur. Behram Alıvar zaafınızı bulur. Sizi hemen öldürmez. Ölmeyi diletir.
Bu korku imparatorluğunu yaratırken kendisini hiç görmememiz çok saçma değil mi?
Pek değil. Niye saçma olsun? Anlaşılabilir bir şey. Onun yerindeki biri için hayatta kalmak bayağı bir mesele. Hoş sizin de ondan eksik kalır yanınız yok. İşte o yüzden bu evlilik gerçek bir evlilik olmak zorunda. Aranızdaki husumet bitecek. Gerçek bir evlilik olursa ancak o masada iki kişi değil de bir kişi olursanız güvenli olursunuz.
Bir yastıkta kocayın.
Ne yani şimdi diyeceklerini deyip gitti mi öyle?
Gitti.
Arkadaş millet ne yatak odası meraklısı çıktı ya. Hayret.
E böyle olur ya ne bileyim işte kız al kız ver falan.
Hı hı. Doğru. Kız dediğin şu hayatta niye var? Böyle anlaşmalarda bağlayıcı unsur olsun diye. Doğru diyorsun.
Allah Allah. Ben öyle mi dedim? Öyle oluyor dedim. Yavaş yavaş. Üzüm çarpıyor seni. Yamuluyorsun sonra.
Kocam değil misin? Toplayıver bir zahmet. Hemen yatacağım.
İyi. Şu yanda oda falan diyordun, ne oldu?
Ne olur kuzgun. Birkaç gün dayan. Bak şu birkaç gün bir geçsin. Ya anlıyorum istemiyorsun, utanıyorsun, sıkılıyorsun da yani.
Ne yapıyorum? Ne utanacağım ya? Şu mahkumiyetten hoşlanmıyorum öyle prangalı gibi.
Neyse işte. Artık nasıl başa çıkacaksan kolay gelsin sana.
Bir su içip geliyorum.
İyi.
Dila müsait misin?
Gel.
Hayret ya. Senin bu üvey anne şaşırmış ha, ben sana söyleyeyim. Kadın huylandırıyor insanı.
Niye? Ne oldu yine?
Takmış kafayı, yok bu evlilik gerçek değil de bilmem ne de falan da filan da oho. Bizim bununla işimiz var ha, ben sana söyleyeyim.
Ne oldu ya? Beni zorlarken bu kadarını hesap edememiş miydin?
Tartışma moduna mı geçtik şimdi?
Sen ne cevap verdin Şermin'e onu söyle.
Ne diyeceğim, bizim işi dedim yani başka yollardan falan. Yani benzemez kimse bize hesabı. Anlık dindirdim kadını da dur bakalım.
Şu halimize bak kuzgun.
Birbirimize ne yaptık görüyorsun değil mi?
Geçmedik mi ya bunları? O kadar konuştuk, tartıştık.
Geçtik. Konuştuk tabii. Ama şu hal var ya, şu mahkum kaldığımız hal. Böyle arada tepemden tepemden vuruyor, ne yapayım?
Dikkat et bak, o tansiyona işaret.
Ya Allah aşkına biraz ciddi olur musun? Bir şey konuşmaya çalışıyorum seninle.
Yavaş. Zaten bütün ev radarları açmış. Hadi uyuyalım biz de. Belki rüyanda sinir atarsın.
Niye burada giyinmiyorsun? Utandığın için mi?
Dila. Bak seni bu yüzüm çarpıyor, 50 defa söyledim.
Aslında her şey çok farklı olabilirdi biliyorsun değil mi? Seninle benim bambaşka bir şansımız olabilirdi Kuzgun.
Dila dur.
Ama sen ne yaptın? Sen beni öldürdün. Sen her seferinde bana acımadan ezip geçtin beni. İçimdeki seni öldürdün sen. Korkuyor musun benden?
Dila.
Bana hep meydan okudun Kuzgun. Madem öyle, ben de sana meydan okuyorum. Seni tam buradan vuracağım.
Tam kalbinden. Yani olduğum yerden.
Beni oradan kimse vuramaz, sen tasalanma.
Sana kötü bir haberim var.
Neymiş?
Sana çok kötü bir şey olacak. Bana aşık olacaksın.
Seninle olmak için aşka ihtiyacım yok benim. Dünden razısın zaten.
Bak bu söylediklerini sakın unutma. Çünkü ben asla unutmayacağım. Belki yine alay edersin. Dila yine boş boş konuşuyor dersin. Ama bana yalvaracaksın. Seni birazcık seveyim diye bana yalvaracaksın. Ama ben seni seveceğimi ölmeyi tercih edeceğim. Emin ol.
Hala, enişte.
Abla, hadi kalkın, kahvaltı hazır. Hem de bahçede. Hadi kalkın.
Enişte, hala.
Kalktık hala faresi. Bak uyandık bile, tamam. Hadi kahvaltıya.
Ben gelmem, sen git.
Niye? Kahvaltı kırmızı çizgin mi?
Dila uğraştırma beni, git sen.
Hadi Kuzgun, hadi kalk. Sen de alışacaksın, biz de alışacağız. Herkes alışacak. Açıyorum kapıyı. Günaydın.
Günaydın. Günaydın enişte.
Günaydın da eskisi gibi Kuzgun abiden mi gitsek?
Ben bu yeni halini daha çok sevdim.
Ben de.
Hadi bakalım.
Oh havada mis gibi. Bahar da geldi, değil mi?
Mis mis.
Günaydın herkese.
Günaydın.
Fareciğim, ama çok uzak kalmışız seninle biz.
E kızım nerede hani senin bakıcı ablan?
Ne bakıcısı ya? O nereden çıktı?
Defne beceremeyecek bu işi. Ben kızı gideyim alayım geleyim.
Ali'nin sürprizi. Biz de dün akşam öğrendik.
İyi oldu senin için de, rahat edersin biraz.
Geç Füsun, sen de istersen Defne'nin yanına otur.
Hayırdır ne iş?
Nasıl iş kuzgun?
Gel benimle. Kalk kalk.
Ne alaka?
Sen ne yapıyorsun ya kafana göre? Ha? Ne yapıyorsun? Burada çalışmana izin vereceğim sanıyorsun. Ha?
Yani senden izin istemiyorum ki ama. Yani bir karar bildiriyorum. Sen bana nasıl bazı şeylerin kararını bildiriyorsan ben de sana bildiriyorum.
Ha.
Burada çalışacağım, paramı kazanacağım. O kadar.
O kadar ha? Bir söz dinle söz.
Size bir şey vereceğim.
Ha, Kumrucuğum. Kumru, seninle birazdan ilgileneceğim. Naz'ın öğretmeni bir mesaj göndermişti. Onu halledip geliyorum, tamam mı? Sen geç. Naz, bir gel.
Ne vereceksen içeride ver. Çıkalım beraber.
İyi tamam. Anlamıyorum ki sen bu evin içindesin ama kimsenin bu eve girmesini istemiyorsun.
Kumru!
Bir kurşun atıldığında insan ilk kimin önüne geçerse onun zaafı odur.
Dila!
Kuzgun. Kuzgun.
Dila. Hayır, hayır, Dila. Dila.